Sambasızlar, sambasızlar. Yanlış oynarsan sambasızlar. Nereden bilsin kıymetini soysuz sopsuz sambasızlar. Ne olurdu yazmasaydım ben bu kara yazıyı, bilmeseydi namert Arjan içimdeki sızıyı. Pele'nin isyanı var, yeşil formayı taşıyan yürek. Buram buram gol kokuyor, Arjan kalesi ağlıyor. Sarı yeşil rengine kara bağlar, yastadır deli gönül. Aşığın olmuşum, hastadır deli gönül. Renginde samba gizli, yıldızında mana var. Formama saklamışım, Ronaldo'nun imzası var. Orta alana düşse yiğit, serbest vuruş güç verir bize. İnancıma teslim oldum, Arjan kalleşliği güç verir bize. Uğruna sakatlanan yiğit, kim ne bilsin ne kadar. Geriye ne Messi kaldı, hepsine Kaka adar. Sao Paulo ovasında gezindiğim, şimdi dağlar ağlasın. Sambacım hançerlendi, şimdi Lula ağlasın. Sambacı yere düşerken alkışlayan piçleri, kahredecek Brezil milleti, destek veren güçleri. Susmayın ey milletim, Arjan'da ar olmaz, susar peleler, Dünya Kupası size yar olmaz. Başı bozuk sahada taktikleri kurdular, finalde bile golü elleriyle attılar. Bundan gayrı düşmanım sambaya ters bakanlar. Artık hesap vermeli durmadan tango yapanlar. Futbol aleminde destan olan Cafu bizim. Karnavallaşsın Riom, üstündeki çılgınlar bizim. 10 aylık bebeklere tango yaptıran neredesin? Nereye gidersen git, samba yapacağın yerdesin.